Sevgili arkadaşlar, tavan arasındaki giren arılarımızı alacağız. Bu bina yıkılacağından dolayı arıları almamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arılarımız ufak bir delikten giriş çıkış yapıyor. Bu arıların bir kısmını açtık. Gördük ki yan tarafında eşek arısı yuvası varmış eskiden kalma ve yanında da bal arısı uçuş yapıyor. Burayı kullanmıyor.
Bak propolis sıvamış müdür.
Kenarlardan yavaş yavaş bu tarafa doğru geçmeye başlamış.
Propolis sıvamış yukarıya bak. Deliğin üstünde propolis var bak.
Şimdi yan taraftaki yere bakacağız. Son çıtamızı da alınca içerideki arımızı göreceğiz. Nasip olursa.
Aha geldi.
Zor bir alan, dar bir alan. Evet, peteklerimiz çıktı oradan.
Yeni dalak yapmışlar. Alttakiler eski de.
Maşallah, bayağı da doldurmuşlar.
Orada da eşek arısı yuvası var abi.
Eşek arısı yuvası var.
Harika gözüküyor aradan.
Oo.
O, dolu dolu doldurmuşlar.
Nasıl alacağız onu da bilmiyorum. Ey maşallah, ey maşallah.
Maşallah, güzelliğe bak. Gördüğünüz gibi kapalı yavrular.
Evet.
Evet, artık balımızı nasip olursa alacağız. Yavrulu çıtalar peteklerimizi de kovana koyacağız. Ve arımızı buradan taşıyacağız.
Süpürseydin ya.
Kazasız belasız zor bir alan. Yüksek bir yer. Balımızı kesiyoruz yavaş yavaş.
Abi bismillah.
5 petek var. Arka arkaya örmüşler. Genişliği 60 santim 70 santim kadar var. Balımızı aldık. İlk balımızı dolu.
Maşallah. Arıyı oraya süpür bari. Elimizde olmayan imkanlardan dolayı.
Süpürme işlemini yapıyoruz. Çok zarar vermeden. Buradaki arımız sakin. Gayet sakin gözüküyor. Bu kadar hırpalanmaya karşılık sağdaki soldaki insanlara saldırmıyor. Ancak kovan etrafında bize saldırıyor. O da olur o kadar.
Yavrulu çıtalarımızı kovan içine koyduk. Ortalara koyduk. Kenarlara boş telli çıtaya koyduk. Bu şekilde kovana alıştılar. Gördüğünüz gibi hepsi toplandı. Ana arıyı da içeri almışız. Durum buradan bu anlaşılıyor. Yavaş yavaş uçuş dilini tanımaya başladılar. Şimdi çuvalını örteceğiz. Nasip olursa kapağını da kapatıp 2-3 gün içinde bunu buradan bütün arılar toplandıktan sonra kaldıracağız. Tek bir arı kalmayacak. Tabi bu işlemi gece yapmamız gerekiyor. Gece bütün arılar toplandığı zaman kapağını kapatıp arıyı almamız gerekiyor.
Evet. Almış olduğumuz arılar kovanda. Bugün dördüncü günü yavru uçuşuna başlamış maşallah.
Evet.
Kovanı artık iyice sahiplendiler. Bunları buradan alıp bahçeye götüreceğiz bugün.